Kolay gelsin Şengül Hatun.
Hoş geldin. Sefalar getirdin. Selamun aleyküm YouTube ailem. Bugün çamaşır asıyorum balkonumda. Balkonumun perdesini yıkadım. Bugün bayağı bir uğraştım canlarım. Şimdi çamaşır asıyorum inşallah. Bir değişiklik olsun istedik. Sedef balkondan aşağı malta eriklerini çekebilirsin. Şöyle biraz çek.
Allah.
Şey.
Telefon düşürecek gibi hissettim. Şu turuncu şeyler mi?
Kız malta erik daha malta erikleri var.
Hayır, şu sarı şeyler mi?
<laughs> Yaklaştı.
Aha burada. Şurada küçük yeşil şeyler var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yeşil değil, sarı sarı.
Aa, ben yeşil görüyorum ya.
Kız sarı değil işte, sarı.
Yok yeşil bunlar.
Turuncu turuncu.
Anne dalga mı geçiyorsun? Turuncu olan mı dedim.
Erik.
Sen şunlar dedin.
Erik işte ha.
Bak bunlar mı?
Ha işte onlar. Evet onlar malta eriği.
Anne daha demin turuncu dedim. Sen hayır dedin.
Ha turuncu.
Vallahi dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs> Ay sarı turuncu işte karışık.
He ana.
<laughs> Ay ay. Perde yap, içeri güneş gelmiyor. Gerçi güneş yok da. Güneş çıktı. Evet, sizlere iki günde bir seslendiğim balkon canlarım. Hapşıracağım şimdi.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
Oba! Sağlıklı yaşa.
Elhamdülillah, hep beraber. Evet, Şengül'ün ev halini görmek istiyorlardı canlarım.
Saksılarını buraya koymuşsun anne, yakışmış.
Arkadaşımın bir tanesi hiç Şengül gel göster. Ha, bunlar mı?
Aynen.
Evet.
Güzel olmuş öyle onlar orada.
Arkadaşımın bir tanesi Şengül'ün hiç ev halini görmedik görmedik diyordu. Hadi bakalım görsün. Şengül'ün ev hali nasılmış? Şengül'ün ev halinin işi bitmiyor canlarım. Gerçekten. Şengül'ün ev halinin hiç işi bitmiyor. Hiç. Biri bitiyor, biri başlıyor. Evet, kırlentlerimin yüzlerini de yıkadım. Şöyle çırpalım. Oh, perdeyi yıkadım ya, harika kokuyor. Balkonum mis gibi kokuyor. Dört tane falan yıkadım herhalde bunlardan. Sohbet edebilirsin Sedef. <laughs> Sohbete katılabilirsin Sedef.
Ne anlatayım anne?
Ebrar'a dedim bana çamaşırları ver dedim, kaçtı. Çırparak. Ebrar'a göre değil bu iş. Çiçeklerimi göster şöyle.
Bunun ismi nedir?
İsim olarak bilmiyorum. Bunlar benim sevgililerim. Çok seviyorum böyle.
Bize hiç mandal dayanmıyor. Hiç. Mandal.
Arkadaşlar bu sarmaşık bayağı uzundu ama maalesef gitti.
O değil Sedef, bu başka, o gitti kurudu.
Ah, hepten mi kurudu o?
Neden kurudu? Dibine toprak gübresi koydum. Kuruttum ellerimle. Bu başka.
Helal olsun anne ya.
Bu başka canım. Onun dibine
İşte arkadaşlar faydalı olan şeyler bilmeyen ellerde mahvoluyor.
böyle boydan boya sar, böyle on senelik, on beş senelik sarmaşığımı kuruttum. Daha güzel olsun dedim. Dibine toprak gübresi koydum arkadaşlar. Yaktı. O anda da çalışıyordum. Pek bakamadım, ilgilenemedim. Çalıştığım zamanlarıydı. Bize hiç mandal dayanmıyor. Mandallar aşağı uçuyor, oynuyor herhalde Sedef. Ama Sedef dedim.
Sedef mi? <laughs> Evet, en büyük eğlencem mandallarla oynamak arkadaşlar.
Ebrar, Ebrar.
Anneme gıcıklık olsun diye tutup tutup aşağı atıyorum.
İşte Ebrar diyeceğime Sedef diyorum ya. Karıştırıyorum. Bu arada Şaheser'in videosunu izledim. Çok güzeldi.
Hmm.
Aha.
Ne yapmış ben daha bakmadım.
Çörek yapmış. Çok güzeldi. Evet. Bir gün deneyeceğim.
Şunları da çekeyim.
Şey, e, isterse ara ver de şey, şeyde çekeceğiz sonra.
Hı hı.
Merhabalar arkadaşlar. Bakın ben koku yaptım bugün. Mis gibi kokuyor. Çilekli hem de. Bakın çilekli. Ve
Tuanacığım bunları nasıl yaptın anlatsana bize.
ilk önce sabunu rendeledim.
Hı hı.
Rende rende diyelim. Sonra rendeyi böyle suyla karıştırdım. Gıcıkla elde ettim. Sonra böyle eldeyi bunlara kalıplara koydum. Bazılarını darya yaptım.
Hı hı.
Sonra da iplerle böyle içine sıkıştırdım. Sonra da kurutmaya başladım. Bir gün kuruyorlar. Şimdi terslerini çevireceğiz. Ki tersleri de kurusun değil mi ablacığım?
Evet abi.
Terslerini çeviriyoruz. Böyle ters ters.
Bunları böyle odalara, dolaplara asacaksın değil mi? Güzel koksun diye.
Evet. Ee,
Anasının kızı. Hamarat kız seni.
ee, bir tane.
Eline sağlık. Tuana bunlardan bir tane bana hediye etti arkadaşlar. Dolabıma koydum güzel koksun diye.
Aa, gel buraya. Kıl gelmiş buna.
Verdi mi?
Ha, verdi.
Neresi?
Diyordu sabah.
Anlamıyorum.
Darya verdim. Daryelerden.
Neylerden?
Darya miniklerden. Bu arada arkadaşlar bizim tavşanımız var. O yüzden bir tane de tavşan yapmak istedim. Ona özendim. Bir de çilek yapmaya özendim.
Düşürmeyin mi aşkım yere?
Evet arkadaşlar, bulgur köftesi yapıyorum. Bunları biraz azıcık daha büyük yapıyorum. Çok az daha. Bunu ben yoğurup dondurucuya atmıştım böyle. Göster Ebrar. Sedef. Hep Ebrar diyorum ya. Şöyle üç dört tane bu büyüklükte poşete koyup, neyse bunu pişirirken dolaba nasıl atmışım bunu da göstereyim.
Anne bu boy mu?
Dolaptan çıkarttım. Evet aşkım.
Evet boymuş.
Dolaptan çıkarttım. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Buna ben soğan rendeledim. İnce köftelik bulgur. Ondan sonra içine biraz şey koydum. Kıyma, e, karabiber, pul biber, biraz da irmik.
Her şeyden. yirmi iki mi? O ne be?
Güzelce yoğurdum.
Anne yirmi iki ne?
Yumurta falan. Yumurta da koydum. Güzel yoğurdum.
Anne yirmi iki ne? yirmi iki.
İrmik tatlı yapılıyor ya aşkım. Gösteririm sana ben mutfakta. Böyle bunu pişirip yoğurtlayacağız. Yine seviyoruz arkadaşlar bunu böyle.
Leziz. Afiyet bal şeker gibi yiyoruz.
Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu şeyli yapıyoruz. Pul biberli.
Biz her şeyi yoğurtlu yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlere bir şey söylemem lazım.
Hadi Ebrar'cığım. Heh.
Babam doğum gününde bunu fazla yemişti, fazla yağ yemişti. Bilmiyordu çünkü sürpriz yaptık değil mi abla? Abla evet mi hayır mı?
Hatırlamıyorum.
Ebrar ne, ne diyor anlamadım.
Ben de anlamadım ki.
Oha.
Ebrar doğu şeye çağırsana benim kanalıma.
Anne bekle bir şey anlatmaya çalışıyorum. Biz bunlardan yuvarlamıştık, hani videoda çekmiştik.
Ha var, videomuz var bir tane.
Videomuz var da hangi gündü? Babanın doğum gününe yaptık mı? Hatırlamıyorum Tuana.
Evet. Babamın doğum günü.
Tamam Tuana, yapmadık demiyorum ki, sadece hatırlamıyorum diyorum. Allah Allah. Tepkiye bak.
Babamın doğum günüydü.
Hı.
Babam doğum günü gününde fazla yemişti. Fazla yiyememişti. Fazla yedim, fazla yiyemedim demişti.
Aa evet, bak şimdi hatırladım.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Hatırladın mı anne sen?
Evet.
Çok komik oldu. Ben gülmekten ağladım.
Gülmekte.
Ağladım.
<laughs>
Arkadaşlar, annemin kanalına abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Dört şey, dört şey.
Ben e, böyle pratik şeyleri sevdiğim için arkadaşlar bunu bile dondurucuya attım.
Evet, her şey dondurucuda.
Mesela bugün işim vardı. Bunu çıkarttım. Kendiliğinden çözüldü. Şimdi de böyle yuvarlıyoruz. Bunu böyle yuvarlayıp da atabilirsiniz. Ben o gün e, yani böyle dört bir tanesini yaptım. Böyle böyle üç tane de dolaba attım. Yuvarlayıp da atabilirsiniz. Benim işim vardı. Yuvarlayamadım. Öyle yoğrulmuş attım. Şimdi bugün de çıkarttım. Çözüldü buzu. Yuvarlıyoruz. Böyle pişireceğiz inşallah.
Çok güzel. Yani bu iyi mi? Bu boy, bu boy.
Hı hı, iyi. İyi yaş. Tamam. Yap sen, bir şey olmaz. Oluyor. Dökmeyeyim aşkım.
Ebrar da bana böyle yardım ediyor. Ablaları. Güzel ablaları. Bir sürü ablası var Ebrar'ın, değil mi Ebrar? Görüyor.
Kaç bin tane var?
<laughs> Bin taneden fazla mı bilmem fazlasını.
Ferhat abisi çağırıyor onu Diyarbakır'a. Gitmem diyor Tuti.
Ya annemi bırakamam.
<laughs>
Annem de gelirse olur ama.
Annesi de gelsin dediler öyle deyince.
Beraber dediler be.
Öyle mi Ebrar?
Ben neden söylemedim?
Seni şeye Ebrar kargoya verelim.
Gitmiştin yanımdan çünkü.
Seni güzel bir paket yapalım.
Şöyle.
<laughs> Gönderelim.
Benim onu bir paket atar mı?
Tekrar gidersin. Ertesi günde onlar seni paket yapar gönderir. Olur mu?
Anne çok olsun.
Olmaz mı?
Olmaz.
Sen uçağa binmeyi sevmiyor musun? Uçakla gidersin gelirsin Tutana.
Ben kendi istemeyeceğim.
Hadi yuvarla yuvarla çabuk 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 çabuk.
Efendim?
Ben kendi işime gidemem.
<laughs> Ama yavaş at Ebrar, öyle bak. Şimdi büyük yapmışsın aşkım. İki tane bile oluyor ha bak. İki tane yap.
Anne parmağının ucuna yapışmış sallanıp duruyor. <laughs>
Şöyle çift çift yapayım aslında ben.
Anişko, anişko, babişko, nanişko.
Dur Ebrar'cığım. Dur. Böyle.
O zaman iki tane.
İki tane.
Anne çift.
Sen bana böyle ver aşkım.
Çift, tek, çift, tek, tek, çift, tek, çift, çift, tek.
Dur. Çift. Böyle çift çift yapalım.
Tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, tek, people. Bir sana alacaksın, bir ben. Bir sana vereceğim, bir bana.
Aman. İnsan yemek için ama her şeye uğraşıyor değil mi arkadaşlar?
Böyle yeni.
<laughs> Yerken çabucak bitiyor.
Al anneciğim.
Dur, hayır, tam bölemiyorsun. Sen kendin yap hadi bir tane bir tane.
Öyle ya, ben sana vereceğim. Anne anne. Al anneciğim. Al anneciğim.
Yere dökme, dikkat et, tamam mı, bir tane.
Bu da bana olsun. Lila. Çekiyor musun abla, emin misin?
Sedef hiç de muha hiç de muhabbetin hiç de muhabbetin çekilmiyor.
Emin değilim Tuana. Acaba başladık mı?
Neye başladık mı?
Videoya.
Nasıl yani?
Tuana çekiyor musun emin misin dedi de.
He? Ben de diyorum ne diyor?
Al anneciğim. Piti piti piti.
Dün ne yaptınız Kübralarına? Eğlendiniz mi?
Aynen valla oturduk sohbet ettik. Çok güzeldi.
Sadece sohbet mi?
Sağ olsun Kübra da döktürmüş annesiyle birlikte.
Neyi?
Afiyet olsun.
Aynen.
Neyi?
Sağ olasın canım.
Ne?
<laughs> Ev...
Anne, ağzına A yap. A, A yap.
Ol... Hayır Ebrar, sakın ağzıma koyun değil mi bir şey bu?
Anne, gerçekten konuşacağım.
Tamam.
Anne dişinin bir tanesi yok şu arkadaki şuradaki.
Ya yok, bir tane eksik var bende. Resimde bile çıkmıştı.
Hangisi?
Aa, şeyde ablanın attığı resimde.
Çok böyle mumbar. Bım bım bam bım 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 bım.
Böyle çift çift yapıyoruz.
Çift anneciğim.
Yani böyle e, dondurucuya da arkadaşlar bunu bile atıyorum yani hazır olsun diye.
Ağzım çift çift. Her şey yeter anne. Mantıklı. <laughs> Al.
<laughs> Ne yapayım? Pratik olmuyor.
Ispanak atar.
Ee, çok küçükleri Evet, o da doğru.
Tuana, annem bizi bile atar dondurucuya kız.
Ha, evet, ben yakında Ebrar'ı da atmayı düşünüyorum ki böyle güzel kalsın.
Kokmayalım diye.
Küçük kalsın.
Al anne.
Büyümesin. Böyle güzel kalsın, küçük kalsın.
Çiğ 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 çiğ. Al.
Büyüyünce çirkinleşiyor mu ki?
Çirkinleşmiyor da böyle küçük küçük sevimli kalsın.
He? He? He?
Al anne.
<laughs>
Anne!
Laf arı.
Mum tüy dedik. <laughs>
Ben hep sana vereceğim. Ben kendim yapmayacağım.
Ne yapmayacağım?
Ben.
Heh, tamam. Ama heh, aferin, dökmeden kes kes ver bana. İki tane iki tane. Evet ana kız. Ebrar senden yarışsaydık gene.
Ana kız diyaloğu.
Aynen. Hadi en çok kim yapacak yarışı?
Yok yok daha hani şey e, kesiyor.
Bak bak. <laughs> Bakışa bak.
Nasıl yapacağız?
Al beni.
Ebrar'cığım bak e, dökülüyor, dikkat et. Tam ikisini ayarlı kesmişsin.
En çok kim yuvarlayacak yarışı yapmıyor muyuz şimdi?
Yapmıyorsun.
Neden?
İstemiyorum ya.
Ki kaybedeceğine eminsin de o yüzden istemiyorsun değil mi? Hayır, Tuana hiç kaybedeceği yarışlara girmiyor arkadaşlar. Bu kız çok fena.
Çünkü biliyor annesi biraz hızlı bu, bu işlerde.
Kay kazanacağını bilse var ya. Oo, şimdi başımızın etini yemişti yapalım diye. <laughs> He Tuana.
Ara ver isterse ver, daha pişireceğiz. Kaç dakika oldu ki acaba?
Al anne.
on üç.
Ano.
Ha, ara ver ara ver, daha pişireceğiz. Ebrar'cığım dur.
Şöyle yere oturayım. Şimdi şişti.
Arkadaşlar köftelerimizi yuvarladık. Göstereyim. Ben böyle dondurucuya bu şekil attım. <laughs> Birbirine sarmış. Burada iki poşet var arkadaşlar.
Hmm.
Anam ayıramadım. Sıcağıyla birbirine sarmış bunlar donarken. Burada iki, iki yemeklik var.
Tamam, boşta zorlama kendini anne.
Yapacağım.
Bir dahakine çıkarırken heh, böyle.
Kendimi hissedeceğim.
Bu da böyleydi arkadaşlar. Dondurucudan çıkartıyoruz. Hemen hazır. <laughs> Çünkü ben hazırları çok severim böyle. Hazır hemen. Mesela bu hazırcı çıkartıyorsun. Diğer işleri yaparken donu çözülüyor. Şimdi burada suyumuz kaynadı.
Boncağızı duyuyor, çözülüyor boncağızı.
Benim kalın tuzum bitmiş. Şöyle ince tuz koyacağım.
Fazla sanki de.
Yok yok değil. İnce tuz fazla şey değil.
Arkadaşlar, e, size bir şey söylemem lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz.
Şöyle bir şey var. E, ben kendi sabunlarımı kendim kullanıyorum.
Oo.
Yaptığım sabunları kendim kullanmam nedeni çok güzel kokmaları gerçekten. Çilek gibi kokuyorlar. Bir yapıdan yapıldı, o yapıyı gösteremem. Çünkü her yerde satılıyor bu yapı. Yapıyı görürsünüz, siz de yaparsınız çünkü.
Hı.
Formülü göstermeyeyim.
Sırrını paylaşmıyorsun yani.
Evet. Bu formülün sabununu göstermemem lazım size.
<laughs> Formülünü.
Formülü sabun, formülü sabunu.
Neden?
Formül sabunu göstermemem lazım.
Ama e, paylaşmak güzeldir aşkım.
Ondan para kazanacakmış satıp. Nasıl, neden
Aa.
Herkes yaparsa para kazanır.
söylesin? Sen satamazsın. <laughs>
Evet.
<laughs> Evet, köftelerimiz pişiyor.
Göstereceğim. Kararımı değiştirdim.
Şey, soğan rendeledim.
Hemen gelin.
Karabiber, pul biber, biraz e, kıyma, e, köftelik ince bulgur.
Sanki bu köfteleri daha küçük yapıyorlar da bizden mi büyüğü yapıyoruz anne?
Bu sabundan yapıyorum arkadaşlar.
Çok da küçük oldu mu gerek yok ya. İyi böyle. Minik minik. Öyle küçük de olur böyle de. Ortasına şöyle parmak atıyorlar. O da fellah köftesi oluyor.
Aynen. O da daha küçük oluyor.
Arkadaşlar bu sabundan yapıyorum.
İrmik karışık yoğurdum böyle. Hazır.
Yakında. Yakından görünüyor ama.
Heh.
Bakın bu sabunla yapıyorum.
Hani sırrını paylaşmayacaktın?
Şimdi vazgeçtim bu sabun. Çilek sakız gibi kokuyor. Çilekli sakız sanki.
Hakikaten de öyle kokuyor. <laughs> Çilekli sakız gibi.
Çilekli sakızlı.
Ara, ara ver istersen Sedefciğim. Bilmiyorum ne kadar oldu.
Pardon göster.
Evet arkadaşlar. Köftelerimiz pişti. Süzdüm, soğukladım. Şimdi yoğurdumu döküyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel, güzel.
Hala da sıcakmış sanki de anne.
Soğukladım be. Çok da soğuk oldu. Ay. Sen bol seviyorsun değil mi yoğurdumu? Hep döküyorum. Evet, Ebrar. Sedef bol seviyor yoğurdu.
Ebrar dedi.
Ben isimleri de karıştırıyorum arkadaşlar. Ne olacak?
Karıştırmıyordun. Bugün olmaya başladı o.
He?
Karıştırmıyordun sen o bugün. Ne oldu sana?
Bilmem. Yaşlılık mı çöktü, ne yaptı?
Tövbe.
Böyle bol yoğurtlu seviyorlar arkadaşlar bunlar.
Ben bol yoğurt sevmem ya.
İstediğiniz gibi.
Çok yağ.
Şöyle biberini de döküyoruz. Şimdi balkonda inşallah afiyetle yiyeceğiz.
Balkonda mı yiyeceğiz?
Hı hı.
Ay ne balkonu ne? <laughs> Ay elim acıdı.
Şu dursun, bunlar tabaklara koyarız. Evet.
Yeterli.
Yeter mi?
Bir, bir, birkaç kaşık daha koy. Son bir kaşık. Son bir kaşık evet.
Hı.
Ver kaşığını ver.
Al aşkım. Sedef sana bol yoğurtlu koyacağım. Dur neyse. Bismillah.
Leziz.
Mantı gibi oluyor arkadaşlar böyle. İçine kıyma da koyunca. Sedef sana bol yoğurtlu seviyorsun.
Teşekkür ederim. Tamam anne, yeterli.
Fazla da yoğurt koydum.
Şöyle. Hı, alabilirsin bu tarafa. Step şeyin üstüne. Ben el bezi de getirecektim ama unuttum. Hadi bismillah.
Haydi afiyet olsun hanımlar.
Ben çok önceden başladım.
Bismillah. Beğendin mi Ebrar?
Evet mis.
Sedef kendini de göster.
Hmm.
Hep bizi gösterme.
Kendimi mi göstereyim?
Genelde Ebrar'ı göster. Balkon sefası yapıyoruz arkadaşlar.
Hı, çok güzel. Anne.
Bir tane bir tane.
Yüz bin kez ellerine sağlık. Yüz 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 bin yüz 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 bin kez. Ellerine sağlık.
Af.
Gerçekten yüz bin yüz bin bin.
Şeyde bir şey oldu mu değil mi? Afiyet olsun kuzum. Şeker. Afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar mükemmel.
Ağzına bir tane minicik geldi.
Böyle dondurucuya atın hazırca. İşiniz varken çıkartın çözülsün.
Ağzını yiyeyim. Değil mi anne?
Yoğurken Ebrar de yardım etmişti bana değil mi Ebrar? Hatırlıyor musun?
Ben sana ver, vermiştim kilekli, sen de yapmıştın. Değil mi?
Hı hı. Ebrar çok şapırıyorsun aşkım. <laughs>
Yoğurdundan oluyor anne.
Ha, yoğurdundan mı oluyor?
Mukbang Tuana.
Ne?
Yemek yeme kanalları var ya.
Mukbang ne? Aa, yemek yiyorlar pıtır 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 pıtır.
Hı hı.
Ama.
Onlar. Bakın arkadaşlar. Kesin bunu Tuana yaptı.
Ne?
Bunu.
Ay.
Onun yaptığına benziyor. <laughs>
Ben hiç yapmadım. Hep annem yaptı.
Yaptın ya ilkten aşkım.
Aa, biri bana çıktı, biri ablama çıktı.
Gerçekten arkadaşlar leziz oluyor. Sizler de yapın. Mantı gibi bir tadı oluyor.
Bu minik de benim. Ablam, bu da benim.
İçine tabii böyle kıyma da katarsanız mantı gibi.
Bu da benim. Dana gibi.
Mantı gibi tadı oluyor.
İki tane de dana gibi atmıştım.
Sedef yarım saati de geçmesin ilk gösterim olacak.
Aa.
yirmi birinci dakikadayız anne.
Ha.
Hı hı.
Kendine dökebilirsin Sedef. Arkadaşlar biz böyle şey yiyeceğim de aşkım.
İlk ben bir Çok az.
Tamam. Ablası ver.
Bir kaşık.
Dökeyim ben.
Bir kaşık. Sadece bir kaşık.
Koy oraya.
Bir kaşık, bir kaşık.
Ye.
Ben fazla su içme.
İyi mi?
İyi.
Sana dökeyim mi Sedef?
Hı hı. Aynen.
Şuna.
Biz böyle yoğurtlu, mantı gibi bir şey olunca lap lup lip lip doymuyoruz, değil mi abla?
<laughs> Bir daha söyle.
Lap lup lup lip. Yoğurdundan koy anne, tamam.
Hmm.
Abla sen yoğurdu çok seviyorsun.
Alabilirsin.
Bayılıyorsun sen yoğurda.
Sen bayılmıyor musun?
Ama ben o kadar çok yemiyorum yoğurdu.
Size de Ebrar bir tek mantıyla bunu da seviyor yoğurdu. Başka türlü yoğurt sevmiyor Furkan'la da.
Bir de ekmek.
Biz e, yoğurtçu ikimiziz. Bir, bir de baba.
Ben az yoğurtçuyum. Değil mi anne? İki yoğurtçuyum ben.
Sen böyle şeyler de seviyorsun yoğurt. Ebrar'cığım.
Hmm.
Sedef sen yakınsın kameraya. <laughs> Şapırdın çıkmasın. Şapıramıyorsun gerçi de sen. Ebrar'la biz yapıyoruz iş.
Bir şapırdamızdan zaten sen şapırdasan bile duyulmaz. Değil mi abla?
Arkadaşlar öyle bir güzel manzara ki karşımda çiçekler.
Anlaşılmaz.
Balkonun dış tarafında ağaçlar. Oh harika.
Ablamdan göremiyorum çiçekleri.
<laughs>
Abla uzun boylu bir.
Balkonu çok seviyorum.
Ya bir seksen boyum var.
Mis gibi. Mis gibi. Bugün perdesini de yıkadım. Oh çok ferah burası.
Abla bana bir su koyar mısın? Ağzım yandı. Biz böyle her gün böyle balkondaysak yüzümüz manzaradan ışıl ışıl olur valla.
Siz de manzara görmemişsiniz. Ah ah benim Rize'deki odam. Hala özlerim ara sıra.
Ee, oraları bulamayacağımıza göre kendi manzaramızı güzel elimizdekinden yetineceğiz.
Ev manzara, manzarasını görüyorum ben. Buradan ara sırada biz geçiyoruz. Ha.
Ebrar e, böyle var ya.
Anne.
Heh.
Oturuyoruz. Böyle güneş doğumunu izliyoruz ara sırada. Güneş doğumuyla birlikte kahvaltı yapmak ne kadar da güzel olur.
Arkadaşlar mantı yapmıyor üşenen böyle yapsın yesin. <laughs>
Hayır. Buzdolabına mantı atsın. Değil mi anne? Isıtsın direkt.
Yani buzdolabını onu da yapmak gerekiyor.
Anne ama önceden yapın, yapın önceden. Sonra buzluğa atın. Oy, ben hiç yapamam dediğin zaman ısıt. Omni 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 omni.
Evet, sizler nasıl yapıyorsunuz bu bulgur e, köftesini? Ben bir kere bunu kıymasız da yaptım. Çekimini yapmıştım. Ama bunun içinde kıyma da var. Dondurucuya atmıştım. Bunu kıyma var.
Her sabah kıymalı yap anne.
Böyle yuvarlayarak da atabilirsiniz. Ben yoğurt koymamışım kendime, az koymuşum.
Vereyim mi?
Dur, alacağım da.
İstemem. İstemem.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun kuzucuklarım.
Sen suyu birlikte luk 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 aynı anda dökelim mi midemize? Olur mu? İyi o fikir mi abla?
Olur, güzel fikir Tuana.
Bence çok olur. Çok iyi olur. Anneme vereyim bunu. Al anneciğim. Suyu. Birlikte luk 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 içeceğiz. Bekle bekle bekle. Birlikte luk luk içelim.
Ben içmeyeceğim şimdi.
Anne ya. Şimdi içelim. Luk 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 birlikte.
İstemiyor kadın, ne zorluyorsun?
Ben biraz daha köfte yiyeceğim.
Ben kamera karşısındayım diye yavaş yavaş. <laughs> Ay.
Ben de bu kadın neden en son yedi? Normalde ilk yiyor diyorum.
Heh, yani. Değil mi?
Çiçekli çiçekli koyuyorsun ha o zaman.
Evet. Oh böyle işte arkadaşlar.
Ben daha yemeyeceğim abi. Karnımın fazlasını
Böyle.
İki tabak yedim be Tuana, daha ne kadar yiyeceğim?
alalım. Evet.
Elhamdülillah de. Allah'ım bereket versin de.
Elhamdülillah.
Toplam üç tabak yedim ablam, ne içiyorsun? Üç.
İki.
Abla bak. Üç kaşık bir yedim. Üç kaşık bir. Üç kaşıklık yedim. Sonra bir tane daha yedim. Toplam dört oluyor. Oo.
Yok kaşık.
Dört tabak oluyor.
Ebrar senin e, yediğin tamamı bir tabak ya var ya yok. Çünkü az az koyduk.
Şimdi. Sonuncusunu az koydum işte. Birincisi toplam iki tane falan.
Ebrar ağzın kenarını yala.
Ne oldu?
<laughs> Gösterseydim seni. Ay, ay, ne yapıyorsun?
Göz göz.
İyi misin?
Ay pis pasaklı. Kimden gördün o hareketi?
Ay ben ne yapayım ya?
Hiçbir yerden.
Ne güzel yalamıştın. Niye orana sürüyorsun?
Benim normal hareket.
<laughs> Ay Ebrar.
Normal hareket normal.
Ah Tuana ah.
Islak yani biraz orası bana.
E şimdi üstün pislendi.
Önce yaladı ya pislenmedi değil mi Ebrar?
Hayır pislenmedi.
Önce yaladığı için pislenmedi.
Ay kafam.
Ay Allah'ım, öğretmiyor zannedecekler Tuana. Dilimde tüy bitiyor. Elini ağzını yıka demekten ya.
Ben şimdi kalkmasın diye yala dedim mahsus. <laughs> Bakın ne yapacak dedim. Ne güzel yaladı ama.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Hala biraz daha yiyeceğim. Abla versene, ben de yiyeceğim biraz.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
E, Tuana bitiremezsin.
Yiyecekmiş biraz daha. Olsun yeter.
Yemez ki, bitiremez.
İki üç tane koyalım ver de.
Evet. Toplam üç dört tane.
Nasıl olsa yemek seçiyor. Yediği çocuğun böyle sevdiği şeyler.
Çok. Evet. Yeter yeter yeter.
Her şeyi yemiyor.
Fazla yedim.
Hadi anne veda edelim arkadaşlara.
Bekle şu tabağım bitsin.
Olsun, ilk gösterim yapacağız ya, uzun olsun.
E tamam da insanlara böyle girdim yemek yemenizi mi izleteceksiniz boş boş?
<laughs>
Hadi.
Arkadaşlar bugün bir değişiklik olsun dedik böyle. Şengül'ün ev halini merak eden arkadaşlarım var. Ev halimi göstereyim dedim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim YouTube ailem. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hep birbirimize alıştık. Sesimizi duymayınca dur- duramıyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu, huzurlu kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.